Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nedir başlığı altında çektiğimiz seriyle devam ediyoruz. Bu bölümde ise göreceğimiz şey Damage Type. Damage Type nedir? Önce onu söyleyeyim. Hatta nereden koyuluyor onu da göstereyim. Bu content'e sağ tuş Blueprint Class deyip buradan Damage Type yazarsanız buraya gelir. Bu nedir diye soracak olursanız, bu bazı şeyleri belirlemede önemli oluyor. Yani şu an ben size tabii en ince ayrıntısına kadar gösterimini, yani yapımını gösteremem. Fakat ucudan ucuza nasıl yapılabilir diye göstermeye çalışacağım. Bir arkadaş demiş ki mesela ben adama kurşun sıktım, adamdan farklı bir ses çıksın ve yumruk attım farklı bir ses çıksın gibisinden bir şey sormuştu. O zaman benim ne yapmam lazım? İki tane damage type oluşturmam lazım. Mesela birine ne diyeyim? Mermi hasarı diyeyim. Bir sağ tuş daha deyip hatta bunu CTRL S yapıp duplicate yapalım ve buna da yumruk hasarı diyelim. Şimdi bizim iki tane damage type'ımız oldu. Bunlar böyle bir dursun. Öncelikle damage type'ı deneyebilmek için bir hasar vermemiz, bir de hasar alanın bir kişi olması lazım. Önce first person karakterden ben bir tane karakter oluştururum tabi. Burada input action fire var. Gördüğünüz üzere burada montage play oynatıyor ve bir tane spawn actor veriyor. Bizim hasarı bu spawnladığı şeyden vermemiz lazım. O yüzden geliyoruz buradan first person projectile'a giriyoruz. Bunun içinden diyoruz ki event hit, bir şey çarptığı zaman bunları böyle alta alayım. Bunlar sizin kafanızı karıştırmasın. Break link. Merminin genel mantığını bir videoda göstermişim. Hangisini hatırlamıyorum. Burada event hit, yani herhangi bir şey çarptığı zaman apply damage. Hasar ver. Ya da uygula, uygula demek. Bu damage actor uygulanacak has şey. Damage causer'da get player character diyebilirsiniz. Yani hasarı veren kişi. Burada temel hasar mesela 10. Burada damage type. Gördüğünüz gibi damage type'ımız burada. Buraya ne diyeceğiz? Mermi hasarı diyeceğiz. Ve bunu buraya bu şekilde bağlayacağız. Şimdi compile save diyelim ve bizim bir tane hasar alacak birine ihtiyacımız var. Tabi bunun için ne yapacağız? Content'e gelip sağ tuş bir blueprint class ve karakter oluşturayım sizin için. Hasar alan karakter.
Şimdi event graph'ına bir gelelim. Burada diyelim ki event any damage, yani herhangi bir hasar aldığı zaman burada gördüğünüz üzere hasar ve damage type'ımız da burada gördüğünüz üzere. Bu damage causer işte hasar veren. Buradan da yönetme işlerini falan yapabiliyorsunuz. Onun için boş verin, siz kafanızı karıştırmayayım. Şimdi biz neyi seçmiştik? Mermi hasarını seçmiştik. Biz buradan ne yapabiliriz? Cast to mermi hasarı. Gördüğünüz üzere. Bizim buraya bunu koymamızın amacı ne? Sequence diyelim. Buraya koyma hasarımız, pardon, amacımız. Önceki videolarda size şeyi anlatmışım. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Bu cast to bazen branch niyetine de kullanılabilir. Çünkü verilen objesi ne? Mermi hasarı olacak. Eğer mermi hasarı ise buradan bilgi geçecek. Eğer mermi hasarı değilse cast failed'dan geçecek. Böyle düşünün. Ve cast to mermi hasarının içine bir şey yaparsanız onu da kullanabilirsiniz. Mesela şöyle gireyim içine, böyle boş. Böyle içine değişken, işte function gibisinden şeyler oluşturabiliyorsunuz. Burada ayarlarını da verebiliyorsunuz. Şimdi bakın bunu böyle yaptık. Burada ne diyeceğiz? Spawn sound at location diyelim. Hatta print string yapalım. Şimdi ses çıkarmayayım ben. Onu da anlamayabilirsiniz. Buraya diyelim ki mermi hasarı alındı. Burada sequence notu niye kullandım? Şimdi cast to yumruk hasarı diyeceğim. Burada böyle çekiyorum. Cast to yumruk hasarı. Bunu böyle yaptık. Daha sonra bunu böyle kopyalayabilirim. Buraya yapıştırabilirim. Buraya yapıştırdım ve yumruk. Yumruk hasarı alındı oldu. Şimdi eğer ben bir mermi hasarı alırsam buradan bilgi geçecek. Çünkü buradan geçemeyeceği için burada yumruk hasarı yememiz lazım. Yumruk hasarı yiyince de buradan yumruk hasarı alındı diyecek. Şimdi bu karakterimize bir şey verelim böyle. Bir küp verelim görünmesi için. Şimdi bunu böyle yaptık. Gördüğünüz üzere. Şimdi biz ilk başta neyi vuruyorduk? Normal silah, yani mermi hasarı diyeyim. Şimdi bakalım üzerine ateş ettiğimiz zaman ne diyecek?
Şimdi geldik buraya. Adama doğru ateşi ettik. Ve gördüğünüz gibi mermi hasarı alındı dedi. Yumruk hasarı alındı demedi. Niye? Çünkü biz mermi hasarı veriyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi buradan çıkalım. Şu ses de bir kısayım, çok uyuz verici bir ses. Tamam. Şimdi ise girelim merminin içine ve oradan diyelim ki yumruk hasarı ver. Şimdi de girelim. Ateş ettiğim zaman gördüğünüz gibi yumruk hasarı alındı diyor. Mermi ile ilgili hiçbir şey demiyor. Tabi burası bu kadar karışık olur mu? Şu geleyim hasar alan karaktere. Bunun event graph'ına. Burası fark ettiğiniz üzere çok karışık oldu. Ben bunları ne yapabilirim? Böyle sağ tuş collapse to function yapabilirim. Alamadı. Bunları bir break link diyeyim. Bunları sağ tuş collapse to function. En iyisi biz function oluşturalım. Hasar alma diye. Hasar almadan sonra buraya böyle CTRL X yapıyorum. Buraya gelip CTRL V yapıyorum. Bunu böyle buraya getiriyorum. Şu an sanırım makro yapsak daha iyiydi ama neyse. Buraya sequence notumuzu koyduk. Buraları böyle bağladık. Daha sonra bunun event graph'ına gelip buradan damage type yapmamız lazım. Buna basıp buradan inputs'a damage type ekledik. Aynısı gibi buradan damage type ve referans dedik. Ve bunları buraya böyle bağladık. Bağlayamadık. Bağladık. Şimdi compile save dedik. Event graph'a geldik ve bu hasar alma function'ı buraya sürükledik. Gördüğünüz gibi buradan bize bir damage type istiyor. Bunu da geldik damage type'a bağladık. Ve işimiz aynı şey oldu. Hatta deneyelim. Geldim buraya, ateş ettim. Yumruk hasar alma diyor. Tekrar geldim first person projectile'a. Buradan mermi hasarı dedim. Tekrar play. Ateş ettim ve mermi hasarı alındı diyor. Gördüğünüz üzere. Siz orada isterseniz işte böyle hasar, işte böyle animasyon yapsın veya böyle ses çıkarsın gibisinden değişik şeyleri yapabilirsiniz. Yani bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Tabi bunlar şimdi ben ayrıntılı anlatmadım diye bunun üzerine değişik şeyler de yapabilirsiniz. Daha az şekilde yapabilirsiniz. Sadece sizin araştırmanıza bağlı ya da uğraşmanıza.
En fazla düşünmeniz. Yani çok düşünürseniz aklınıza gelir eninde sonunda. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.